Honda'mızdan mükemmel şeyler yapacağız. Bir oyun şeye girelim. Trafiğe girelim. Direkt şeye girelim. Kimsenin olduğu bir odaya girmeyelim. Bir tane kendimize özel bir odaya girdim. Burada tek arabalar var. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdi öyle bir durum modunu açacağım ki. Çarpma ya. Çarpma. Tekrardan dediğim gibi abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Çarpma. Çarpma, çarpma. Tam gördüğünüz gibi size yakın zamanda sesini kıs. Sesini kıs.
Abi benim yanıma gel.
Tam sessiz sesini kıs abim. Yakın zamanda Lamborghini'den de video çekeceğim. Jump parking videosu. Sen senin sesini kıs abim. Hı. Şimdi daha iyi, iyi sesimi şey yapabilirsiniz, duyabilirsiniz. Çınar sesini lütfen kıs abim. Kıs ya da başka odaya git. Hadi. Hadi bak video çekiyorum ben arkadaşlara size.
Yanıma gel.
Sesini kıs. Tamam senin yanına geleceğim. Tamam. Hı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ya. Burada fırlasam oy fıstık gibi yok. Tamam. Fıstık gibi araba. Gittiği yerleri duman yapıyor. Bak tek gaza basıyorum arkadaşlar. Araba otomatik drift modu. Arabayı ben ayarladım.
Abi çık ya. Trafiği kapat. Oyun çok kastı ya. Ne oldu ya? Yani ayıp oluyor arkadaşlar. Abone olmuyorsunuz. üç abonede iki abonede Jump King videosunun ikinci bölümü gelecekti. Ben de sizi iki üç abone olduk. Onun için şu an çekiyorum Jump King videosu. Ne oldu şu an bilmiyorum. Oyun dondu. Bir dakika, oyundan çıkayım, tekrar gireceğim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın ya. Bu telefonlar, telefonlu videolar. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu videoda hakikaten haklıyım ha. Bir şey söyleyeceğim. Siz daima bilgisayarlı bilgisayarların olanlar video çekiyor ya. Onları çok beğeniyorsunuz. Siz bizim telefonla çekenlerini de hiç beğenmiyorsunuz ya. Ayıp yapıyorsunuz. Burada biz emeğimizden video çekiyoruz. Sizi eğlendirmeye çalışıyorsunuz. Yani bir aboneyi çok mu görüyorsunuz arkadaşlar ya? Abone olun. Şu bildirimleri açın. Başka bir şey istemiyorum ya. Like atın bir de. Başka bir şey istemiyorum baba. Full izle. Yani şu anda bak fıstık gibi onda. Şu anda ya. Kim istemez ya? Ben şimdi buna bir far, far rengi yapalım. Kırmızı. Ada bu onda da ne istiyorsun? Ama olmuyor. Yani sizin için bak giderim. Şu bir milyondan şey alırım ha. Lamborghini, bunlar ucuz. Bütün oyundaki arabaları satın alırım yani. Bir abone olun. Bildirimleri açın. Tek isteğim şu Lamborghini'den beş abone olduğumuzda arkadaşlar bu Lamborghini'den Jump King videosu çekeceğim. Yani güzel bir Bugatti'yi de isterseniz alacağım. Onu da yedi abone de çekeceğim bunun videosunu. Yani öyle gideceğiz. Yani şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi bir Honda'm var. Honda'mı modifiye ettim. Bunu iyice indirdim. Ama bak benim taktiğime bak. Reset de. Bak benim taktiğim. Süspansiyonlar. Bak bunları tam indirirdim de. O tamam, güzel oldu. Daha inik yaptım. Tekerlekleri de eğri yapak. Eğri. Eğri yap. Eğri mi?
Ha, gidemiş. Tamam, yüzde yüz. Bu ayarı yapın arabanıza. Fıstık gibi döner. Çok güzel döner. Oy, çok iyi. Çok aşağı indi lan bunda. Yerlere sürtecek pan tampon. Arkadaşlar ben ben bir de durdurayım, tekrar geliyorum. İki dakika bekleyin. Geliyorum tekrardan. Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Şu an gördüğünüz gibi. Ben sesini açtım, yaptım. Bir odaya girelim. Şifre koyacağım. Tek başıma gireceğim. Kimse olmayacak. yirmi üç kardeşim gelebilir. Yani bilmiyorum. Gelir. İnşallah gelmez yani. Ben oyundan görünce direkt arıyor. Şey yapıyor. Odanın şifresini diyor. Giriyor işte. Bir dakika. Şimdi bak size bir şey yapın. Hmm. Tamam abone. Bak car parking videosu istiyorsunuz. Bak bilgisayarlılar. Bilgisayar olanlar var ya. Onlar car parking videosu çekiyor. iki milyon izleniyor. Bir, üç saat önce. Arkadaşlar. Biz de iki saat önce atıyoruz, tamam mı? altı kişi bakıyor. Sıfır abone. Bu ne ya? Ayıp yapıyorsunuz. Yani abone olmayı unutmayın kanalıma. Bak kral otuz bir otuz bir otuz bir abone olmayı unutmayın. Kral oyuncu. Abone olmayı unutmayın. Mercedes falan var üstünde. Onları karıştırmadan başlayalım. Bir dakika. Allah. Yani bir dakika, bir dakika, bir dakika. Lan yani görevler gelmiş. Biz sizin için taksicilik yapalım. Kısa alacağım yani, videom kısa olacak ya, misafirimiz var. Heh, bu iyiymiş. Ya taksi. Ama bu arabadan götürebilecek miyim bilmiyorum arabamı. Bu arabasını aldık, taksicilik yapıyor. Ben arkadaşlar bir keresinde tamam mı? Ben car parking oynuyordum küçükken, tamam mı?
Onda ne oldu biliyor musun? Tam ne oldu biliyor musun? Tam Tofaş'ı aldım, taksicilik yapıyorum. Araba dönüyor.
Taxi!
Tam geliyorum dönüyor. Ya ben nasıl götüreceğim? Yani ben de şaşkın kaldım orada. Ne yapalım işte. Gel ben iptal ettim. Yeni araba aldım ama taksicilik yapmaya başladım. Tam da şeyin üstüne şey oyuncu. Kusura bakmayın müşteri. Havalimanına mı bırakacağım seni? Şehir dışına bırakacağım. Hah. Şehir alacağım. Şu an dönüşler. Havalimanına bırakmamı istiyor arkadaşlar. Şu an daha sessiz olabilir misin? Abi. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi bırakmaya geldim müşteriyi. Yani bıraktım. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kral Oyuncu otuz bir otuz bir abone olmayı unutmayın.
La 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 la.